Fransız genç bir kadın olan Sophie, Taksim Meydanı'nın ortasında acilen bir tuvalet bulması gerektiğinde şaşkınlıktan dona kaldı. Bu hizmetin ücretsiz olması sadece bir başlangıçtı. Otobüs duraklarında son derece isabetli çalışan elektronik tahmin sistemleri vardı. Metroda yüksek hızlı internet sinyali hala çekiyordu. Restoranlarda sınırsız çay ve ikramlar sunuluyordu ve yemek siparişleri boğaz kenarındaki parkların çimenlerine bile teslim edilebiliyordu. Bu tam anlamıyla bir kültür şokuydu. Sophie, gece saat sıfır bir sıfır sıfırda İstanbul sokaklarında tek başına yürürken, bu bir film değil, bu gerçek. Bu ülkede neler oluyor, diye bağırmak istiyordu. Dünyanın henüz bilmediği Türkiye'nin bu çılgın sırları şimdi gün yüzüne çıkıyor. Hikayemize başlamadan önce lütfen takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Yabancılar, İstanbul Havalimanı'na ayak bastıkları ilk andan itibaren hayretler içinde kalıyorlar. Aman tanrım, bunu nasıl yapıyorlar, diye soruyorlar. Türkiye'nin gizli kalmış ihtişamı ve hayranlık uyandıran detayları bir bir ortaya çıkıyor. Sophie, İstiklal Caddesi'nin ortasında alışverişin tadını çıkarırken aniden karnına bir ağrı saplandı. Ağrı giderek şiddetleniyordu. Hayır, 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 diye mırıldandı, soğuk terler dökmeye başlamıştı. Etrafına bakındı ve metro istasyonuna giden tabelaları gördü. Hemen oraya yöneldi. Tuvaletin kapısına geldiğinde aceleyle cüzdanını çıkardı. Çünkü Paris'te halka açık bir tuvaleti kullanmak için iki euro ödemek zorundaydı ve üstelik buralar genellikle kirli ve kötü kokulu olurdu. Sophie elinde madeni paraları sıkıca tutuyordu ama bir gariplik fark etti. Ortada para toplayan kimse yoktu, jeton makinesi de yoktu. Nereye ödeme yapmam gerekiyor, diye panikle yanından geçen bir Türk'e sordu. Affedersiniz, tuvalet ücretini kime ödeyeceğim? O anda Türk vatandaşı gülümseyerek cevap verdi. Ücretsiz efendim, doğrudan girebilirsiniz. Birinci şok, ücretsiz. Sophie gözlerine inanamıyordu. Şehrin en işlek yerindeki halka açık bir tuvaletin bedava olması Paris'te hayal bile edilemezdi. Ama çok acelesi olduğu için hemen içeri daldı. Kapıyı açar açmaz ikinci bir şok dalgası Sophie'yi vurdu. Aman tanrım! Fayanslar pırıl pırıldı, aynalarda tek bir su lekesi bile yoktu. Temizlik seviyesi şaşırtıcıydı, hiçbir kötü koku yoktu ve hatta içeride dekoratif bitkiler vardı. Yerler kuru ve tertemizdi, lavabolar ise lüks bir alışveriş merkezindekilerle aynı kalitedeydi. Sophie bir an duraksadı, burası gerçekten ücretsiz mi? Yanlışlıkla bir otelin lobisine mi girdim? Ama asıl şaşırtıcı şey içerideydi. Sophie işini bitirince tuvalet kağıdı aramak için kafasını kaldırdı.
Paris'teki halka açık tuvaletlerin çoğunda kağıt bulunmazdı, bu yüzden yanında taşımak zorundaydı. Tam çantasından kağıt çıkaracaktı ki, üçüncü şok gerçekleşti, tuvalet kağıdı oradaydı. Hem de sadece bir rulo değil, kocaman, yumuşak ve kaliteli bir rulo. Sophie'nin ağzı açık kaldı. Böyle bir ülke gerçekten var mı? Sophie tuvaletten çıkıp aynanın önünde durduğunda bir kez daha şaşırdı. Lavaboda sıvı sabun, hatta çalışan bir el kurutma makinesi vardı. Titreyen elleriyle akıllı telefonunu çıkardı ve fotoğraflar çekmeye başladı. Arkadaşlarıma göstermeliyim, yoksa asla inanmazlar. Sevgili izleyiciler, henüz bitmedi. Sophie yüzünde inanılmaz bir ifadeyle tuvaletten çıktı ve arkadaşlarına mesaj attı. Kızlar, inanamayacaksınız. Buradaki ücretsiz tuvaletler Paris Operası'nın yanındaki otellerden daha temiz. Ancak Sophie, asıl şokun henüz yeni başladığını bilmiyordu. Saat on sekiz sıfır sıfır olmuştu. Sophie, oteline dönmek için otobüs durağına doğru yola koyuldu. Kasım ayının başındaki hafif serin rüzgar esiyordu. Paris'te otobüs beklemek bir işkenceydi. Yağmurun ve soğuğun altında, otobüsün ne zaman geleceğini bilmeden saatlerce beklemek gerekirdi. Sophie paltosunun yakasını kaldırdı. Ama durağa vardığında gördüğü şey neydi? Durakta parlak bir ekran ve modern bir bekleme alanı vardı. Koltuklara oturduğunda, ısıtıcı olmasa bile rüzgar ve yağmuru kesen tasarım kendini güvende hissettiriyordu. Yüksek teknolojili bir durak mı? Sophie dona kalmıştı. Paris'te duraklar bazen sadece üzerine tabela asılmış bir direkten ibaretti. Yağmur yağsa ıslanır, kar yağsa donardınız. Ama İstanbul'daki bu durak başka bir dünyadan gelmiş gibiydi. Sophie etrafına baktı, oturacak yerler, hatta telefon şarj etmek için U S B girişleri bile vardı. Ama en etkileyici olanı başkaydı. Akıllı elektronik ekrana baktığında gözleri fal taşı gibi açıldı, üç dakika içinde geliyor. Bu gerçek zamanlı bir bilgiydi. Evet, Türkiye'deki duraklarda otobüslerin hareketlerini takip eden son derece hassas bir bilgi sistemi vardı. Otobüsün kaç dakika sonra geleceği, şu an nerede olduğu, hatta aracın engelli erişimine uygun, alçak tabanlı, olup olmadığı bile görünüyordu. Sophie telefonunu çıkarıp fotoğrafını çekti. Bu bir bilim kurgu filmi mi? Üç dakika sonra otobüs tam ekranda belirtilen saatte geldi. Sophie hayranlık içinde otobüse bindi. Otobüsün içinde onu bir sürpriz daha bekliyordu. Ücretsiz Wi-Fi vardı ve şoför durak isimlerini nezaketle anons ediyordu.
Sophie istemsizce mırıldandı. Türkiye nasıl bir ülke böyle? Yanında oturan yaşlı bir teyze ona gülümseyerek, "İlk gelişin mi kızım? Metrolarımız da Marmaray ve metrobüslerimiz de çok iyidir," dedi. İkinci gün Sophie metroya binmeye karar verdi. Paris metrosu eski, loş ve kötü kokulu bir yerdi. Wi-Fi orada sadece bir rüyaydı, telefon sinyali bile çekmezdi. Ancak İstanbul metrosuna adım atar atmaz, yer altında bile Wi-Fi'nin çalıştığını gördü. Sophie telefonundan hız testi yaptı ve inanamadı. Çıldırmış olmalılar, yerin altındaki hız yerin üstünden daha fazla. Başını kaldırıp tavana baktığında yine şaşırdı, her yer tertemizdi. Evet, Türkiye'deki raylı sistemlerde yemek yemek, hatta sakız çiğnemek bile yasaktı ve bu sayede dünya standartlarında bir temizlik korunuyordu. Klima buz gibiydi, hava ferahlatıcıydı. Engelliler ve yaşlılar için ayrılan özel koltuklar çok belirgindi. İngiltere'den gelen James de aynı tepkiyi vermişti. Londra metrosu yazın sauna gibi, kışın ise buzdolabı gibidir. Wi-Fi zaten yok. Ama İstanbul'da yerin metrelerce altında Netflix izleyebiliyorsunuz. İşte yirmi birinci yüzyıl bu. Sevgili izleyiciler, işte Türkiye'nin gerçek gücü bu. Türk toplu taşıma sistemi sadece bir yerden bir yere gitmek değil, bekleme süresinin olmadığı, havanın ve Wi-Fi'nin mükemmel şekilde birleştiği bir sanat eseridir. Sophie metrodan indiğinde karnı acıkmıştı. Saat tam öğle vaktiydi. Sokakta yürürken bir restorantın önünde durdu. Kebap, döner ve ev yemekleri. İçeriden gelen o enfes et suyu ve baharat kokusu onu cezbetti. "İçeri girmeliyim," dedi. Kapıyı açar açmaz restoran sahibi, "Hoş geldiniz," diye seslendi. O anda Türk misafirperverliğinin sıcaklığını hissetti. Sophie menüden tek kişilik bir set gösterdi. Restoran sahibi siparişi aldı ve mutfağa gitti. Kısa süre sonra masaya bir sürü şey getirmeye başladı. Özel soslar, taze salata, soğuk su, acılı ezme ve yemekten sonra dondurma veya tatlı ikramı. Sophie şaşırmıştı. "Affedersiniz, ben bunları sipariş etmedim," dedi. Restoran sahibi gülümseyerek, "Bunlar ikramımız efendim, içecekleriniz ve salatalarınız müesseseden," dedi. Sophie'nin gözleri büyüdü, "Bunlar bedava mı?" Paris'te bir dilim ekmek için bile para ödenirdi, su her zaman ücretliydi. "Evet, hepsi ücretsiz, afiyet olsun," dedi adam ve mutfağa döndü. Sophie önündeki açık büfe benzeri ikramlara baktı, çay makinesi, su sebili ve soslar hazırlanmıştı. Gerçekten bedava mı? İnanamıyorum. Bir bardak ayran içti, mezelerin tadına baktı. Sophie Türk yemeklerinin dünyasına dalmıştı.
Derken restoran sahibi tekrar geldi, elinde bir tabak taze pişmiş lavaş vardı, bu da benden olsun efendim. Sophie şok içinde baka kaldı, yine mi ikram? Restoran sahibi, önemli değil, misafirimizsiniz, afiyetle yiyin, dedi ve lavaşı masaya bırakıp gitti. Restorandaki su pınarı da ücretsizdi. Sophie su içti, vay canına, bu da mı bedava? Paris'te bir şişe su beş euroydu ve küçük bir şişeydi. Burada ise masada koca bir sürahi vardı ve makineden istediğin kadar içebiliyordun. Yan masaya göz attı, peçeteler ve ıslak mendiller de oradaydı. Sophie bir tane ıslak mendil aldı, bu da mı bedava? Evet. Türk restoranlarının çoğunda peçete ve mendil her zaman masada hazırdı. Yemek geldiğinde lokma lokma etin tadını çıkardı. Restoran sahibi yanından geçerken nasıl yeneceğini bile tarif etti. Lavaşa sarın böyle, daha lezzetli olur. Sophie bir lokma aldı ve gözlerini kapattı. Bu lezzet, bu mutluluk. Yemeği bitirdiğinde Sophie hesabı ödemeye gitti. Cüzdanından bahşiş çıkardı. Paris'te bahşiş bir zorunluluktu. on on beş vermezsen kaba biri olarak görülürdün. Sophie parayı uzattı, bahşişiniz efendim. Ama restoran sahibi elini sallayarak reddetti. Gerek yok efendim, biz bahşiş kabul etmiyoruz. Sizin mutlu ayrılmanız bize yeter. Sophie dona kaldı. Ne? Bahşiş kabul etmiyor musunuz? Adam, evet, bizim kültürümüzde bu bir zorunluluk değil, yine gelin yeter, dedi. Sophie'nin gözleri doldu, teşekkür ederim, gerçekten çok teşekkür ederim. Derin bir saygıyla eğildi. Sophie restorandan çıkıp gökyüzüne baktı, demek gerçek Türkiye buymuş. Sevgili izleyiciler, Türk insanının gönlü budur. Türk restoranları sadece müşterinin karnını doyurmaz, kalplerini de doyurur. Hizmet parayla değil, gönülle verilir. Faturada sadece yemek bedeli değil, samimiyet de vardır. Karnı iyice doyan Sophie tekrar metroya binmeye karar verdi. Nişantaşı'ndan Bağdat Caddesi'ne geçecekti. Metro merdivenlerinden inerken hala şaşkındı. Bedava içecekler, ücretsiz sular ve bahşişin reddedilmesi. Bu ülkedeki insanlar gerçekten neyin nesi? Yeşil Hat peronunda insanlar kuyrukta bekliyordu. Sophie de sıranın en sonuna geçti. Paris metrosunda kuyruk olmazdı, kapı açıldığında herkes içeri saldırırdı. Ama İstanbul'da farklıydı. Her nerede olursa olsun, insanlar beyaz çizgilerin gerisinde düzenli bir şekilde bekliyordu.
Bu görüntü gerçekten hayranlık vericiydi. Tren geldi, kapılar açıldı ve insanlar bindi. Sophie de içeri girdi. Etrafına baktığında garip bir manzara gördü. Boş koltuklar vardı ama kimse oturmuyordu. Sophie oraya doğru yürüdü. Koyu renkli ve üzerinde işaretler olan altı koltuk boş duruyordu. Yoğun bir saat olmamasına rağmen neden kimse oturmuyordu? Sophie tam oturacakken yanındaki Türk genç hemen söze girdi. Affedersiniz, orası özel koltuk. Sophie başını yana eğdi. Özel koltuk mu? Genç adam, evet, yaşlılar, hamileler, engelliler ve gazilerimiz için ayrılmıştır, dedi. Sophie şaşkınlıkla etrafına baktı. Vagon gençlerle doluydu, çoğu ayakta duruyordu ama o koyu renkli koltuklara kimse oturmuyordu. Boş yer varken neden oturmuyorlar, inanamıyorum. Genç adam gülümsedi, biz onları ihtiyacı olanlar için özellikle boş bırakıyoruz. Paris metrosunda kim hızlıysa yer onundur. Yaşlı biri ayakta kalsa bile kimse kolay kolay yer vermezdi. Ama İstanbul'da, bir sonraki durakta elinde bastonuyla yaşlı bir amca bindi. O anda yakınlarda duran bir öğrenci hemen seslendi. Amca, lütfen buraya buyur. Amcayı özel koltuğa götürdü ve kendisi eski yerine geri döndü. Sophie'nin gözleri yine doldu. İşte kültür bu. Bir sonraki durakta hamile bir kadın bindi. Karnı burnundaydı, yaklaşık yedi aylık görünüyordu ve tutunma demirine tutunmuş yorgun görünüyordu. O anda özel koltukta oturan bir lise öğrencisi hızla ayağa fırladı. Teyzeciğim, lütfen oturun. Kadın, zahmet etme evladım, dedi ama genç kararlıydı. Olmaz teyze, sizin oturmanız lazım, bebek var karnınızda. Kadın teşekkür ederek oturdu. Lise öğrencisi sanki çok normal bir şey yapmış gibi kapının kenarına geçti. Sophie bu sahneyi izlerken büyülenmişti. Paris'te böyle bir şey hayal bile edilemezdi. İngiliz James de benzer bir şey anlatmıştı. Londra metrosunda hamile biri ayakta dursa bile herkes telefonuna bakar, görmezden gelir. Ama İstanbul'da on altı yaşındaki bir çocuk ayağa kalkıyor. Üstelik bunu bir görev gibi değil, olması gereken buymuş gibi yapıyor. İşte gerçek eğitim budur. Amerikalı Jennifer ise şöyle demişti. New York metrosunda özel koltuk tabelaları vardır ama zorunluluk olmadığı için herkes oturur. Ama İstanbul'da bu bir yasa değil, bir yürek meselesidir. Polis ceza yazdığı için değil, herkes kurala saygı duyduğu için böyle. İşte gerçek gelişmiş ülke budur. Sophie metrodan indiğinde arkasına bakıp o koltukların hala boş olduğunu ve gençlerin ayakta durduğunu gördü.
Burada nezaket, kanunlardan daha önemliydi. Sevgili izleyiciler, Türkiye'nin asıl gücü budur. O koltuklar sadece bir yer değil, birbirine duyulan saygının sembolüdür. Zayıfı koruyan bu kültür, köklü bir nezaket geleneğidir. Sophie metrodan inip Moda tarafına geçtiğinde arkadaşı Kate ile buluştu. Kate Avustralyalıydı ve altı aydır Türkiye'de yaşıyordu. Sophie, bugün hava harika, Boğaz kenarındaki parka gidelim mi? Orası muhteşemdir, dedi. Sophie sordu, Boğaz Parkı mı? O da ne? Kate, deniz kenarında bir park, oraya gidince gerçek Türk hayatını göreceksin, diye cevapladı. İkisi de hemen sahile indiler. Kapıdan çıkar çıkmaz o geniş deniz manzarası belirdi. Vay canına, diye bağırdı Sophie. Bu deniz ne kadar devasa. Saat on yedi sıfır sıfır civarıydı, güneş batıyordu ve altın renkli ışıklar suyun üzerinde oynaşıyordu. İnsanlar bisiklete biniyor, koşuyor, kilimlerini sermiş piknik yapıyorlardı. Kate, örtülerin üzerinde dürüm yiyenleri, tavuk kanat paylaşan çiftleri gösterdi. Şuraya bak, herkes ne kadar keyifli. Sophie sordu, peki ama bu yemekleri nereden aldılar? Kate doğal bir şekilde, sipariş verdiler, dedi. Sophie şaşırdı, sipariş mi? Ama burası bir halk parkı. Kate güldü, evet, Türkiye'de deniz kenarında bile olsan sipariş verebilirsin. Adresin olmasa bile getiriyorlar. Sophie, delilik bu, adressiz nasıl getirirler, dedi. Kate, telefondaki G P S sayesinde, simge yerleri işaretliyorsun. Bak göstereyim, diyerek yemek uygulamasını açtı. Sophie ekranı görünce gözleri açıldı, kebaplar, pideler, lahmacunlar, her şey vardı. Hemen sipariş verelim mi, dedi Kate. Sahile gelip de bir dürüm yemezsen Türkiye'ye gelmiş sayılmazsın. Kate düğmeye bastı. Restoran onayladı, kurye yola çıktı. Kate telefonun ekranını gösterdi. Kuryenin motosikleti harita üzerinde canlı olarak hareket ediyordu. Vay be, bu gerçek olamaz, dedi Sophie. on beş dakika sonra bir motosiklet sesi duyuldu. Kurye parkın girişinde durup bağırdı, Kate Hanım. Kate el salladı, buradayız. Kurye tam yanlarına kadar geldi. Afiyet olsun efendim, dedi. Sophie ağzı açık izliyordu. Paris'te adresin belli olsa bile teslimat her zaman sorunluydu, saatlerce beklemek normaldi ama İstanbul'da adressiz bir parka on beş dakikada sıcak yemek gelmişti. Sophie dürümden bir ısırık aldı, M M M, muhteşem. Et yumuşacık, sosu harika.
Denizden gelen esinti, batan güneş ve o lezzet bir rüya gibiydi. Kate, bu ne kadar tuttu, diye sordu. Kate, yaklaşık üç yüz elli dört yüz lira, yani senin paranla on on iki euro gibi bir şey, dedi. Sophie tekrar şaşırdı, bu kadar ucuz mu? Paris'te sadece teslimat ücreti beş euro tutar. Etraflarına baktılar, diğer yabancılar da oradaydı. Alman Thomas pidesini yiyordu, Japon Yuki ise bir şeyler atıştırıyordu. Thomas, ben bir keresinde dağın tepesine bile sipariş verdim, ciddiyim, diye bağırdı. Kuryeler gerçekten uçurumun kenarına bile geliyor mu, diye sordu Sophie. Yuki de ekledi, gece saat sıfır iki sıfır sıfırda sipariş verdiğimde bile getiriyorlar. Bu ülkenin kuryeleri Süpermen mi? Sophie gökyüzüne baktı, yıldızlar parlamaya başlamıştı. Boğaz Köprüsü'nün ışıkları yanmış, suyun yüzeyi parıldıyordu. Sevgili izleyiciler, Türk kurye sistemi tüm dünyayı hayrete düşüren bir mucizedir. Dağın tepesine, nehir kenarına, adressiz yerlere bile G P S ve azimle ulaşırlar. Bu teknoloji değil, insan emeği ve heyecanıdır. Sophie dürümünü yiyip gün batımını izlerken Kate sordu, yarın ne yapalım? Sophie, İstanbul'u gezmeye devam etmek istiyorum, dedi. Kate gülümseyerek, o zaman doğa yürüyüşüne gidelim mi, diye teklif etti. Sophie başını salladı, doğa yürüyüşü mü? Ben şehri gezmeye geldim. Kate, İstanbul bir şehir evet, ama içinde doğa da var. Metroya binip doğrudan ormana, tepeye gidebilirsin, dedi. Sophie kahkahayı bastı, imkansız. Doğa yürüyüşü için saatlerce araba sürmek gerekir. Kate, Türkiye farklıdır, yarın görürsün, dedi. Ertesi sabah metroya bindiler. Sophie vagonu görünce yine şaşırdı, İnsanların yarısı spor kıyafetliydi, sırt çantalı ve spor ayakkabılıydı. Kate güldü, hafta sonları buralarda normaldir. Durakta indiklerinde ormanlık alana vardılar. Burası İstanbul mu gerçekten, diye sordu Sophie. Kate, evet, şehrin tam kalbindeyiz ama on dakika yürüdüğünde ormanın içindesin, dedi. Paris'te doğaya gitmek için üç saat trenle gitmen gerekirdi ama burada şehrin içindeydiler. Yürümeye başladılar, on beş dakika sonra durup arkalarına baktılar. Vay canına, şuna bak. İstanbul'un dev gökdelenleri aşağıda kalmıştı. Sophie titreyen elleriyle manzaranın fotoğrafını çekti. Kate, burası özeldir, şehrin kalbinde orman, ormanın kucağında şehir vardır, dedi. Bir saat sonra zirveye ulaştılar. Tepede manzaraya karşı çay satan birini görünce Sophie yine şaşırdı, tepede bile hizmet var. Kayaların üzerine oturup panoramik İstanbul manzarasına daldılar.
İngiliz James de benzer bir şey söylemişti. Londra'da doğa görmek için şehirden çıkman gerekir ama İstanbul'da doğa ve şehir birlikte nefes alır. Amerikalı Jennifer, New York'ta Central Park var ama orası yapaydır. İstanbul'da ise gerçek doğa, gerçek tepeler şehrin içindedir, demişti. Aşağı inerken Sophie etrafına baktı, sincaplar koşuyor, kuşlar ötüyordu ama kafasını kaldırdığında dev binaları görebiliyordu. Bu bir uyum, diye fısıldadı. Sevgili izleyiciler, Türkiye'nin büyüklüğü budur. Milyonlarca insanın yaşadığı dev bir şehrin kalbinde gerçek doğayı koruyabilmek bir mucize değil, doğayı seven bir milletin bilgeliğidir. Doğa yürüyüşünden sonra ter içinde kalan Sophie'ye Kate, hadi benim eve gidelim, bir duş alırsın sonra yemek yeriz, dedi. Sophie sevindi. Kate'in dairesine geldiler. Kapının önüne geldiklerinde Kate durdu, ah bekle. Önce ayakkabılarını çıkar. Sophie şaşırdı, ayakkabılarımı çıkarayım. Kate, evet, Türkiye'de eve girmeden önce mutlaka ayakkabılar çıkarılır, dedi. Sophie başını yana eğdi, Paris'te eve ayakkabıyla girmek, hatta yatağa bile onlarla oturmak çok normaldi. Neden, diye sordu. Kate, çünkü Türkler yerde oturmayı sever ya da zemini temiz tutmak isterler, dedi. Sophie ayakkabılarını çıkardı. Kate ona ev terliği verdi. Sophie terlikleri giyip içeri girdiğinde aniden garip ama güzel bir hisse kapıldı. Sanki ağır bir zırhı üzerinden atmış gibiydi. Nasıl, rahat mı, diye sordu Kate. Sophie parmaklarını oynattı, tuhaf ama çok rahat. Salonun yerleri pırıl pırıldı. Kate, bak, ben burada yoga yapıyorum, hatta bazen yerde kestiriyorum, dedi. Sophie, yerde mi uyuyorsun, diye sordu şok içinde. Evet, dene bak. Sophie yavaşça yere oturdu ve uzandı. M M M, ne kadar serin ve rahat. Paris'te bunu hayal bile edemezsiniz, yerler her zaman kirlidir ama burada yerler yatak kadar temiz. Yemekten sonra Kate, bu ayakkabı çıkarma kültürü başta bana da garip gelmişti ama şimdi bayılıyorum. Eve girip ayakkabılarını çıkardığın an, dışarının tüm stresini de kapıda bırakıyorsun, dedi. Sophie onayladı, evet, ben de öyle hissettim. Ayakkabıları çıkarınca ruhum sakinleşti. İngiliz James de aynı şeyi söylemişti. Bu sadece hijyen değil, dışarıdaki kargaşayı bırakıp evin huzuruna girme ritüeli.
Amerikalı Jennifer ise, Los Angeles'ta yatağa ayakkabıyla girerken ne kadar kirli yaşadığımızı fark etmemişim. Türkiye'ye gelince bu kültürün ne kadar asil olduğunu anladım, demişti. Sophie camdan dışarı, İstanbul'un gece ışıklarına baktı. Ayağındaki terliklerle kendini evinde gibi hissetti. Sevgili izleyiciler, ayakkabı çıkarma geleneği sadece bir alışkanlık değildir. Dış dünya ile iç dünya arasındaki sınırdır. Ayakkabıyı çıkardığınız an, dışarıdaki savaş alanından evin huzuruna adım atarsınız. Yemekten sonra saat yirmi iki sıfır sıfır olmuştu. Sophie, Kate, ben otele yürüyerek gitmek istiyorum, gece manzarasını tek başıma izlemek istiyorum, dedi. Kate endişeyle, tek başına mı? Saat yirmi iki sıfır sıfır oldu ama, dedi. Sophie, Paris'te hayal bile edilemez ama burada kendimi güvende hissediyorum, dedi. Kate el salladı, peki o zaman, dikkatli git. Sophie, Nişantaşı sokaklarında yürümeye başladı. Saat gece on olmasına rağmen sokaklar cıvıl cıvıl ve aydınlıktı. Işıklı tabelalar, gülen insanlar, her köşe başında açık bir bakkal veya market. Burası gerçekten çok güvenli. Paris'te bu saatte tek başına yürümek tehlikeli olabilirdi ama İstanbul bambaşkaydı. Tek başına yürüyen kadınlar, yaşlılar, kursundan dönen öğrenciler. Sophie, Taksim ve Beşiktaş tarafına doğru yürüdü. Saat yirmi üç sıfır sıfırı geçmişti ama dükkanlar hala açıktı, sokak sanatçıları performans sergiliyordu. Sophie bir üst geçitte durup manzarayı izlerken aniden çantasını yokladı. Eyvah! Cüzdanım yok. Panikle çantasını alt üst etti ama cüzdan yoktu. Bir an beyni durdu. İçinde parası, kredi kartları ve pasaportu vardı. Bitti, her şey bitti, diye düşündü. Hemen geldiği yoldan geri koşmaya başladı. Bir dükkana girdi, affedersiniz, burada cüzdan bulan oldu mu? Sophie dükkana başını uzattı. Kasiyer çekmeceyi açtı, cüzdan mı? Bu mu efendim? Sophie gözlerine inanamadı, evet, benim. Kasiyer gülümsedi, biraz önce bir müşteri yerde bulup getirdi, sahibini bekliyordu. Sophie kontrol etti, para oradaydı, kartlar oradaydı, pasaportu bile duruyordu. Teşekkür ederim, binlerce kez teşekkür ederim. Sophie'nin gözlerinden yaşlar boşaldı. Kasiyer, önemli değil efendim, geçmiş olsun, dedi. Sophie dükkandan çıkıp gökyüzüne baktı, işte Türkiye bu. Paris'te cüzdanın düştüğü an biterdi, para anında gider, kartlar kullanılırdı. Ama İstanbul'da cüzdan bir dükkana veya karakola emanet edilirdi. Sophie yola devam etti, bu kez daha yavaş yürüyerek şehri hissetti. Gece yarısını geçmişti ama sokaklar hala güvenliydi.
Koşan kadınları, kulaklığıyla yürüyen gençleri izledi. Burada korku yoktu. İngiliz Wames'in sözlerini hatırladı. Gece saat sıfır iki sıfır sıfırda tek başıma yürüyebilmek Londra'da hayal bile edilemez ama İstanbul'da hissettiğim tek şey özgürlük. Sophie saat sıfır bir sıfır sıfırda meydana vardığında hala her yerin ışıl ışıl olduğunu gördü. yirmi dört saat açık kitapçılar, yemekçiler. Bu şehir hiç uyumuyor muydu? Oteline vardığında Sophie arkasına bakıp İstanbul'un ışıklarını seyretti. Akıllı telefonunu çıkarıp arkadaşlarına son mesajını attı. Kızlar, burada bir mucize gördüm. Ücretsiz ve tertemiz tuvaletler, saniyesi şaşmayan otobüsler, nehir kenarına gelen yemek siparişleri, orman içinde bir şehir, kaybolan ve geri gelen cüzdanım. Hepsi gerçek. Bu bir film değil, bu Türkiye. Sevgili izleyiciler, Türkiye'yi büyük yapan şey teknoloji veya hız değil, başkalarını düşünen o ince detaylardır. Bu detaylar birleşerek dünyanın başka hiçbir yerinde olmayan bir güven ve sevgi kültürü oluşturur. Tuvaletteki o bir rulo kağıt, duraktaki akıllı ekran, restorandaki ücretsiz çay, yaşlılar için boş bırakılan koltuk, sahibini bekleyen cüzdan ve geceyi aydınlatan sokak lambaları. İşte tüm bunlar Türkiye'dir. Yaşanacak en güzel yer, her günün bir mucize gibi geçtiği bu ülkedir. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Sizin desteğiniz bizim için çok değerli. Türkiye'nin sizin için en büyük harikası nedir? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, teşekkürler.